Merhaba arkadaşlar.
Boyama yapıyoruz. Hadi kalemlerim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün öğretmencilik oynuyoruz. Bakalım sınıfta neler oluyor. Ben öğretmenim.
Evet hadi.
Çocuklar, ne oluyor burada?
Öğretmenim.
Defne dur ya.
Ah, öğretmenim.
Ay ne oluyor bu sınıfın hali ne ya? Çocuğum ne oluyor burada? Geçer misin yerine?
Bip bip. Hmm.
Ay görsel sanatlar dersimi de bozmuş ya. Of.
Öğretmenim biz boyama dersindeyiz.
Biliyorum çocuğum, biliyorum.
Görmüyorsun be.
Of, hadi yerine geç ya Umay. Şunları bir toplayayım.
Tamam öğretmenim geldim.
Allah'ım biraz zor ya.
Hmm.
Evet.
Abla beni çekiyor mu? Bana ne gösterin öğretmenim? La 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 bum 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 Solulun aşkına, solulun aşkına, solulun aşkına, aşkına.
Bir dakika çocuğum.
Aa, olamaz. Neden böyle olmuş bu dağınıklık? Neden bu dağınıklık olmuş böyle? Dağınıklığı düzeltmelisiniz.
Ya çocuklar susun.
Öğretmenim kamera dursa. Zaten hiç kimse de yok.
Çocuklar susun dedim. Allah'ım ya Rabbim ya.
Öğretmenim bir saat kamerayla uğraşıyorsunuz.
Çocuğum sus sus. Ne kamerası ya?
Görmüyor musun seninle kamera tablet var.
Allah'ım ne tableti, dur. Şöyle senin kağıdını göstereyim. Evet. Çocuklar bugünkü dersimiz matematik, matematiklerinizi çıkartın.
Öğretmenim boyama saatiydi.
Matematik saati.
Boyama saati.
Yahu.
Boyama saati, boyama saati, boyama saati. Boyama saati, boyama saati, boyama saati.
Evet çocuklar.
Boyama saati, boyama saati. Öğretmenim.
İngilizceleri çıkarın.
Boyama saati, boyama saati.
Çocuklar İngilizce.
Tamam öğretmenim.
İngilizce.
Tamam öğretmenim.
İngilizce arkamda Defne.
Bir dakika öğretmenim.
İngilizce arkamda.
Tamam bir dakika. Bir dakika hocam.
Allah'ım yarabbim bu çocukların derdi ne ya? Öğretmen dediklerini yapmıyorlar Allah'ım yarabbim.
Ay çocuklar hadi başımın eti çıktı burada.
Allah eli eti çıktı şunun. Nerede?
Orada en üstteki bak şurada.
He bu mu?
Torbanın arkasındaki yeşil torbanın. Çocuğum şu işte.
Ne? He bu mu?
Bak Defne beyaz kitap yok mu şurada?
Beyaz. Bu mu?
Defne beyaz kitap kitap bak bak.
Bu. Bey.
Defne şuradaki.
Hangisi?
Torbanın arkasındaki yok mu?
Yok. O.
Allah'ım yarabbim bir saniye ya. Çocuğum beyaz kitap.
Şu mu?
Evet. Kitap online. Allah öğretmen de. Başımın etini yedi bu çocuklar yani. Ben nasıl? Nasıl?
Benimki de mor arkadaşlar.
Ya ne arkadaşlar? Evet aç bakayım İngilizceni.
Bir dakika. Bir şey oldu da.
Aç İngilizceni aç.
Bak böyle geliyorum gidiyor. Allah'ım bu öte ne be?
Çocuğum İngilizceyi açsana.
Ne? Bir dakika öğretmenim. Açtım öğretmenim.
Evet birinci sayfa.
Tamam öğretmenim, Atatürk dedim.
Hayır Atatürk değil çocuğum. Birinci sayfa otur şuraya.
Ne?
Birinci sayfa ha ora.
Bu mı?
Evet.
Limon neyse. Limon çok sağlıklıydı.
Hayır.
Çocuk benim biraz kulağım saydı.
Evet kitabınızda şu an limon, balon ve radyo yazıyor değil mi?
Evet.
Bunlar çocuklar lemon, lem, hani limon, lemon diye okunur. Deyin lemon.
Lemon demek limon demek aslında.
Lemon, lemon, lemon. Lemon.
Lemon.
De lemon de. Lem Allah.
De lemon de.
Lemon, lemon.
Lemon deme. Tamam, bir ekmekli bölümdeydik. Lemon.
Evet.
Lemon tutuyorum.
Cake, biscuit, pizza, coffee, yogurt, milkshake, sandwich, salad.
K, busuyu, pizza, i, yani, yani, mik, ne, sağlam.
Coffee, panda, hotel, sinema, pizza, tenis, judo ve gorilla.
Kani, mavi, ne, ne, hamne, ne, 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 Gorilla.
Evet çocuklar, bunları tekrarladık. Şimdi ee, bay bay.